Herkese merhaba. FDM tipi 3 boyutlu yazıcılarda kullanılan ham maddelerin özelliklerinden bahsetmiş olduğum serinin 3. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde özelliklerine değineceğim filament çeşidi PA12. PA12 yani bir diğer adıyla naylon, endüstriyel birçok alanda ve makine mühendisliği alanlarında sıklıkla kullanılan bir ham madde çeşidi. Naylonun PA6, PA66 gibi daha birçok farklı çeşidi bulunuyor olsa da filament üretimi için genelde PA12 kullanılıyor. Naylon darbe direnci oldukça yüksek olan bir plastik çeşidi ve çok soğuk koşullarda dahi bu özelliğini korumaya devam edebiliyor. Yakıtlar, yağlar, hidrolik sıvılar ya da tuzlu çözeltilerden herhangi bir şekilde etkilenmiyor. Esnek bir malzeme olduğundan dolayı kolay kolay kırılmıyor. Aşınmaya karşı oldukça dayanıklı ve sürtünme oranı da oldukça düşük. Naylondan yapılan bir malzemenin üzerine yük değişiklikleri uygulanmış olduğunda bütünlüğü bozulmuyor. Stres dayanımı yüksek olan bir malzeme. Yani üretilmiş olan bir malzemenin üzerine yük bindi, kalktı, yük bindi, kalktı gibi durumlar söz konusu olsa dahi yapısal bütünlüğünü korumaya devam edebiliyor. Aynı zamanda ısıya karşı oldukça dayanıklı. 160-180 derece aralığına kadar yumuşamadan kalabiliyor. Diğer filament çeşitleriyle mukayese edilmiş olduğunda ısı dayanımı en yüksek olan filamentlerden bir tanesinin naylon olduğunu söyleyebilirim. Tüm bu özellikleri sayesinde otomotiv sektöründe yedek parça üretiminde, beyaz eşya parçalarında, uçak ve havacılık teknolojisinde, elektrikli cihazların gövde ve plastik olan parçalarında ve özellikle makine mühendisliğinde çark, dişli, rulman gibi mekanik özelliğe ihtiyaç duyulmuş olan parçalarda hem maliyeti hem de üretim kolaylığı sayesinde oldukça fazla tercih ediliyor. Benim de naylon filamentte almış olduğum iki tane baskım bulunuyor. Bunlardan bir tanesi şöyle bir çark bir dişli sistemi. Tabi bu her ne kadar örnek bir model olmuş olsa da siz de gerek hobi gerekse profesyonel işlerinizde bu gibi dişli sistemlerini naylonla üreterek fonksiyonel olarak kullanabilirsiniz. Baskılarımdan bir diğeri de böyle bir amortisör modeli. Az evvel söylemiş olduğum farklı yüklere dayanabilme kabiliyeti işte bunun gibi parçalarda devreye giriyor. Görmüş olduğunuz amortisörün yay kısmı naylonla üretildi ve bunun üzerine ne kadar güç uygularsanız uygulayın, yani gücü uyguladınız, çektiniz, uyguladınız, tekrar çektiniz.
Herhangi bir şekilde yapısında bozukluk olmadan işlevini yerine getirmeye devam edebiliyor. Baskı esnasında PA12 çekme oranı yüksek olan bir filament çeşidi. Dolayısıyla baskı alınacak olan yazıcının kapalı kasaya sahip olması gerekiyor. Baskı esnasında nozül sıcaklığımızın tabii ki kullanmış olduğumuz markaya göre değişkenlik göstermekle beraber 240-270 derece aralığında, tabla sıcaklığının ise 80-110 derece aralığında olması gerekirken az önce de söylemiş olduğum gibi çekme yapan bir malzeme olduğundan dolayı fanın da mutlaka kapalı olması gerekiyor. Siz de kendi kullanmış olduğunuz filament markasını ve yazıcı modelinin özelliklerine göre bu değerler arasındaki ideal baskı ayarlarınızı bulabilir ve projelerinizde PA12 filamenti kullanabilirsiniz. Benim malzemenin özellikleriyle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Yazıcınız sorunsuz, baskılarınız kusursuz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.